Kanalıma hoş geldiniz. Bir bere videosuyla daha karşınızdayım. E, malum yılbaşına çok az kaldı. E, ben de bir bere yapmak istedim ve bunu sizinle de paylaşmak istedim. Öncelikle beremi size bir göstereyim. Şöyle. Bu videomda bu berenin yapımını sizlere anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğendim butonuna basmayı unutmayın. Eğer yaptıklarınızı, ördüklerinizi benimle paylaşmak isterseniz Instagram adresimi açıklama kısmına bırakacağım. Çok fazla uzatmadan hemen yapımına geçelim.
Öncelikle malzemelerimizden bahsedeyim. E, ip olarak kartopu Baby One kullanıyorum. E, yüz grama iki yüz elli metre. E, şöyle de renk kodunu vereyim. E, bu dört beş numara şiş ve iki buçuk numara tığ ile örülüyor. Biz şişle öreceğiz. E, dört ya da beş numara e, şişle değil de altı numara şişle öreceğim. Ben böyle misinalı şişim var. Bunu da ince olduğu için ip iki kat kullanacağım. Bir tanesini şöyle içinden çıkartacağım. Bir tane de burada zaten var. Şöyle iki kat bu şekilde kullanacağım. E, bu da bunu kaldırır diye düşünüyorum kalınlık olarak. E, makasımız var. E, onun harici, haricinde e, şöyle işaret belirleyicimiz lazım olacak. Bu yoksa elinizde ip de bağlayabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Şöyle yeteri kadar ipimi ayarladım. Daha sonra elime ipimi bu şekilde alıyorum. Böyle. Ve buradan alıyorum. Buradan alıyorum. Bunu doluyorum şişime. Bunu aradan çekip şunu bırakıyorum. Zaten şurada altta ipim var. Bunu da çektiğimde iki tane ilmeğim oluştu. Bakın. İlmeklerimi atmaya devam ediyorum. Böyle doluyorum. Bunu bırakıyorum. Şu alttakini çekiyorum. Anlamadıysanız başa sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Bunu her videomun başında gösteriyorum. Eğer ki kanalıma ilk defa geliyorsanız faydalanın istediğim için. Ee, ilk defa geliyorsanız eğer e, diğer videolarımdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Ee, beğenirseniz de videomu lütfen beğen tuşuna basın. Bunu da söylemiş olayım. Ee, araya sıkıştırmış olayım. Şimdi ne kadar ilmek atacaksınız? İlmekleri attık. Bunu böyle gerdirin. Eğer ki elinizde misinalı şişiniz varsa sizin için de çok kolay olacaktır. Diğer çünkü diğer şişlerle biraz daha zor oluyor başınızın çevresini ölçmek. İlmeğinizi attınız. yetmiş seksen tane atın mesela. Yetişkine yapacaksanız. Daha sonra böyle yani bu şekilde başının çevresini ölçün. Eğer ilmeğiniz eksik gelirse atarsınız. Fazla gelirse de çıkarırsınız zaten. Buna göre yani ölçüyü buna göre yapabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum zaten. İlmeğimizi attıktan sonra buraya şöyle bir düğüm atacağız. Bağlayacağız yani.
Daha sonra açılma yapmasın. Ben iki defa bağlıyorum. Şimdi lastikle başlayacağız. Eğer lastik yapmayı biliyorsanız bir ters bir düz bu kısmı geçebilirsiniz. Bilmeyenler için kısaca göstereceğim çünkü. Öncelikle şu ilk ilmeği aldık. İkinci ilmeğimizi şöyle şuradan alıyoruz. Dolayıp çekiyoruz. Tekrar göstereyim. Aldık, doladık, çektik. Şunu bırakıyoruz. İpi kendimizden taraf alıyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle alttan alıyoruz. Şu ipi şu aradan ilmeği alıyoruz yani. Bu da haroşa. Daha sonra e, düz örgüden devam ediyoruz. Yine buradan aldık. Bıraktık. Kendimize e, çektik ipi. Kendimizin tarafına aldık yani. Kendi tarafımıza. Böyle ördük. Yine böyle. Aslında ipi şöyle alıyor, alıyoruz. Ama ben hani size göstermek için şöyle örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Bir ters bir düz modelimiz. Böyle e, on sıra kadar öreceğiz. Zaten burada e, terslerimiz ters, düzlerimiz düz belli oluyor. Lastiğimizi on sıra örelim. Daha sonra modelimize geçeceğiz. on sıra lastik örmeden önce şunu da göstermek istiyorum hemen. Bir birleştirme işlemi yapmamız lazım ki yuvarlayarak öreceğiz. E, düz örmeyeceğiz yani böyle git gel yapmayacağız. Gidip gelmeyeceğiz. Bu şekilde yuvarlayarak öreceğiz. Onun için şu birleştirme işlemini yapmamız lazım. Tabii siz istiyorsanız gene gidip git gel yaparak da örebilirsiniz. Şu ilmeğimizi yine bu taraftaki şişimizi alıyoruz. Bir bu, bir bu ilmeği bir de diğer şişteki ilmekten alıp ikisini birlikte şöyle örüyoruz. Kesme işlemi de deniyor buna zaten. Böylelikle burası birleşmiş oluyor ve ilmeklerimizi yine geldiği gibi örüyoruz. Bir ters bir düz. Zaten kendini şu an belli ediyor. Böyle devam edeceğiz. on sıra on sıramı ördüm. Bu lastik kısmını bitirdim. Ee, burası ön taraf. Ön taraf bana bakıyor bu arada ve böyle döndürerek ördüm. Bu şekilde. Şimdi ipimi bağladım. Beyaz ipimi. Yeşil ipimi de kopartmadım. Ee, ip yürüterek öreceğiz bu modeli. Şimdi yeşil ipimi bu elime, öncelikle şunu şöyle alayım. Yeşil ipimi bu elime doluyorum. Ben bu şekilde atarak öreceğim. Dolayarak öreceğim. Şimdi başlangıcım burası. Bu ip altta kalıyor şu an. İlmeğimi normal böyle atarak örüyorum. Birinciyi ördüm. İkinciyi böyle alıyorum. Bunu üstüne atıyorum. Bekletiyorum. Bunu da üstüne atıyorum. Daha sonra şu yeşil ipimi bırakıyorum. Bakın beyaz ip burada kaldı. Bunu örüyorum.
Yine altta kalıyor yeşil ipim. Normal örüyorum yine. üç oldu. Yine üstüne atıyorum. Bu ipimi de doluyorum. Bunu bırakıyorum. Bunu örüyorum. dört oldu. Bu ipim yine altta kalıyor. Normal örüyorum. Şimdi üç beş tane ördük. Bir tane yeşil örüyoruz. Devam ediyorum burada. İpim altta kalıyor. Beyaz ipimle örüyorum. İlmeğimi aldım. Yeşil ipimi doladım. Beyaz ipimi de doladım. Yeşil ipi bıraktım. Beyaz ipi ördüm. iki oldu. Beyaz ipimi ördüm. üç oldu. Doladım. Beyaz ipimi de doladım. Yeşil ipimi bıraktım. Ördüm. Yani bir alttan bir üstten. Şu an altta iki, dört, beş tane oldu. Yeşil ipimle örüyorum. Hem ip yürütüyorum hem de şu modelimi kuruyorum. Ee, beş tane beyaz, bir tane yeşil sıra sonuna kadar, yani bu sıramızı böyle devam edeceğiz buraya kadar. İpi de yine yürüteceğiz. Bir kere daha göstereyim yürütmeyi. Şimdi ilkini normal örüyorum. Alttan örüyorum şu yeşil ipimi. Şimdi üstüne atıyorum. Bunu bırakıyorum. Yine alttan örüyorum. Üstüne atıyorum. Yeşil ipimi bıraktım. dört oldu ve alttan örüyorum. Daha sonra yeşil ipimle örüyorum. Bu şekilde devam edeceğiz bu sırada. Şimdi ikinci sıramızdayız. Burada beyaz ipimi elime doluyorum. Yeşil ipi de bu elime aldım. Şimdi başlangıçta bir beyaz, iki beyaz ördüm. Daha sonra yeşil öreceğim burada. Beyaz ipimi içeriden yürüteceğim. İlkini altta bırakıyorum beyaz ipimi. Yeşil ipimle örüyorum. Beyaz ipimi üste alıyorum. Yine yeşille örüyorum. Bunu bıraktım. Yeşille örüyorum. Beyaz ipim altta. Yine yeşili örüyorum. Beyaz ipimi üstüne atıyorum. dört oldu. Yeşil ip dört ve beyaz ipim altta, yeşil ipimi e, örüyorum. Yeşil ipimle örüyorum. Ve toplamda iki, dört, beş tane e, ilmeğim oldu yeşil ipimle. Şimdi bir tane beyaz, yine beş tane yeşil öreceğim. bir. Bunu da içinden yürütüyorum tabi modeli kurarken bir yandan. iki, üç, dört ve ve beş. beş tane yeşil ördükten sonra bir tane beyaz. Bu sıramız böyle ilerleyecek. Şimdi üçüncü sıramızdayız. Ee, beyazla başlayacağız öncelikle. Yeşil ipim aşağıda, beyaz ipimle bir tane ilmeğimi örüyorum. Şöyle. Şunu da sıkayım. Şimdi burada bir yeşil, iki yeşil ve üç tane yeşilimi örüyorum. Şu ipi yürütmedim, kafanız karışmasın. Çünkü çok fazla ip değişikliği kafa karıştırıyor. Burada yeşil ipimiz altta, beyaz ipimizi şöyle örüyoruz. Arkasını fazla sıkmayın. Yani ilmeğinizi bol bırakın burada. Kastığı zaman sıkışmasın. Bir tane beyaz ördük. Yeşil ipimizi üste atıyoruz. İkinci beyazımızı ördük. Yeşil ipimiz altta. Üçüncü beyazımızı ördük. Ve yine bir yeşil, iki yeşil ve üç yeşil. Şöyle. Üç tane yeşilimizi ördükten sonra beyaz ipimize geçeceğiz. Yeşil ipimiz yine altta. Bir beyaz, yeşil ipimizi üste atıyoruz. İki beyaz, yeşil ipimiz altta ve üç beyaz ördükten sonra üç tane yeşil, bir, iki ve üç. Bu sıra böyle devam edecek. Şöyle bakın, modelimiz oluşmaya başladı, görüyor musunuz? Dördüncü sıramızdayız. Şimdi beyaz ipimi elime doluyorum. Burada bir tane beyaz örüyorum. Daha sonra dört tane yeşil öreceğiz yine burada. Beyaz ipimizi yürüteceğiz alttan üstten. Öncelikle beyaz ipimiz altta. Bir yeşil. Beyaz ipimizi üstüne doluyorum. İki yeşil. Beyaz ipimiz altta. Şöyle üç yeşil. Beyaz ipimizi üstüne doluyorum. dört yeşil. Ve beyaz ipimiz altta. Şöyle beş tane yeşilimiz oldu. Sonra yine şu arada bir tane beyazımız var. Onu örüyoruz. Şöyle düzelteyim. Devam ediyoruz yine beş tane yeşili örmeye. Bir yeşil, ipimiz altta, beyaz ipimiz. Üstüne doluyoruz iki yeşil. Beyaz ipimiz altta, üç yeşil.
Beyaz ipimiz üstte, dört yeşil ve beyaz ipimiz altta beş tane yeşil. Bu sırada yine beşer tane yeşilimiz, birer tane şu başlangıçta sonuna gelince bu da düzelecek. Beşer tane yeşil, bir tane beyaz olacak. Bu sıramızda da üçüncü sıradaki gibi üç tane beyaz, üç tane yeşil olacak. Yani şunlar beyaz, şöyle şurada üç tane şu hariç yeşil olacak. Hemen yapalım. Öncelikle şurada bir tane beyazımız varmış. Onu ördükten sonra üç tane yeşil öreceğiz. Şöyle bir, şunu yine üstüne ataraktan örmeye devam ediyoruz. iki ve üç tane ördükten sonra bir, iki ve üç tane beyaz. Aslında dediğim gibi bunu üçüncü sırada da anlatmıştım. Devam edelim. üç tane beyaz ördük. Şimdi üç tane yeşil. Şöyle bir, yine üstünden alıyorum. Şöyle iki, şöyle üç, üç tane de beyaz. bir, iki, üç. Bu şekilde bu sıramız devam edecek. altıncı sıramıza geçiyoruz. Ee, bu sıramızda yeşil ipimizi yürüteceğiz. Şimdi öncelikle bir tane burada beyaz örüyoruz. Daha sonra bir tane yeşil. Sonra bir beyaz üstünden alıyoruz. iki beyaz. Altından alıyoruz. üç beyaz. Üstünden alıyoruz. dört beyaz ve altından alıyoruz. Altından alıyoruz. beş tane beyaz yaptıktan sonra bir tane yeşil. Yine yani aslında şöyle şuraya bir tane yapacağız. Hemen bir tane daha göstereyim hızlıca. Bir beyaz. Şöyle üstünden aldım. iki beyaz. E, altından aldım. Arada şaşırıyorum. üç beyaz.
Üstünden alıyorum dört beyaz. Altından alıyorum beş beyaz ve altıncıyı yeşil. Bu şekilde. Şuradan başladım. Şöyle göstereyim. Böyle bu sıramızda böyle devam edecek. yedinci sıramıza geçiyoruz. Şimdi burada beyaz şey yeşil rengi içten yürüteceğiz. Beyaz iple öreceğiz. bir üstüne doluyorum. iki altından alıyorum üç. Yine üstüne doluyorum. Şöyle dört tane ördükten sonra üç tane yeşil öreceğiz. bir iki üç. Şimdi yine beyaz örmeye devam edeceğiz. Şöyle bir beyaz, üstünden alıyorum. iki beyaz ve altından alıyorum. Şöyle üç beyaz, üç tane yeşil. Şöyle. Aslında bunu da e, üçüncü sıramızda yapmıştık. Şuradaki sıra, şu kısım, şurası, şurası. Burada yaptığımız işlemi, yani üç tane beyaz, üç tane yeşil yaptığımız sırayı bu yedinci sıramızda tekrarlıyoruz aslında. Yani üç tane beyaz, üç tane yeşil olacak yine. sekizinci sıramıza geldik. Şimdi burada yeşil ipimle devam ediyorum. Önce beyaz ipimi doluyorum. bir. Üstünden alıyorum. Yeşil ipimi beyaz, beyaz ipimle örmeye devam ediyorum. iki. Altından alıyorum. üç. Üstünden alıyorum. dört. Şimdi tam şu direğe, şöyle tam şu direğin ortası, burası başladığımız, tek başlamıştık ya en başta. Onun tam tepesine, yani iki bu tarafa iki bu tarafa e, ayırmıştık ya önceden. Onun e, arada kalan bir taneye. Zaten şurada belli oluyor. Yaptığınızda anlayacaksınız. Oraya bir tane yeşil yaptıktan sonra devam ediyoruz. Bir beyaz alttan aldım. Üstüne doladım. iki beyaz alttan aldım. üç beyaz. Bir saniye. Alttan aldım. Üçüncü beyazımı yaptım. Üstünden alıyorum. Dördüncü beyazı yaptım ve altından alıyorum. Beş tane beyazı yaptıktan sonra bir tane yeşil.
Yine burada da e, yine beş tane e, beyaz, bir tane yeşil devam edeceğiz sıra sonuna kadar. Bundan e, bu sıra yaptık, bu sıra yaptıktan sonra dokuzuncu sıramızı da bu şekilde yapacağız. İki sırayı yapalım. sekizinci ve dokuzuncu sıramı da tamamladım. Şimdi onuncu sıramdayım. Buradaki yeşil ipimi burada bırakıyorum. Şimdi beyaz ipimle devam edeceğim. Düz örgü öreceğim. Böyle düz öreceğim. Şu tepeler, tepelere gelince de hiçbir işlem yapmayacağım. Onları da böyle beyazla örmeye devam edeceğim. E, iki sıra beyazla örelim. İki sıra beyaz iple ördükten sonra şimdi burada e, yeşil ipimizi içinden yürüteceğiz yine. Şöyle arkada kaldı ama şurada. Bundan devam edeceğiz. Bunun için öncelikle şuradaki bir tane ilmeği şöyle beyazla örüyoruz. Şunu bakın, bu tam ortada. İkisinin tam şöyle tam ortasındaki e, ilmek. Bunu şöyle yeşille örüyoruz. Devam edelim. İpi altından alıyorum. Beyazla örüyorum. Üstünden doluyorum. Beyazla örüyorum. iki. Altından örüyorum. üç. Üstünden dört. Altından beş. beş tane ördükten sonra yine şu araya geliyor bakın. Şuradaki araya geliyor. Bunu da yeşille örüyorum yine. Aralarda beşer tane olacak. Yani yine iki, dört, beş tane ördükten sonra şu altıncı şu aradaki ilmek. Bu sırayı böyle tamamlayacağız. on ikinci sıramdayım. Bir önceki sırada yaptığım işlemleri tekrarlıyorum. Yani bir beyaz ördüm. Üstünden doladım. Yeşil ipimi de yürütüyorum bu arada. iki beyaz ördüm. Üçüncü de yeşil. Yeşilin üstüne yine yeşil örüyorum. Böyle. Bu şekilde devam edeceğim. E, ipi yine bir önceki sıradaki gibi e, yürüteceğim. Şu yeşil ipi beyaz iple öreceğim. Bu sırayı tamamlayalım böyle. on üçüncü sıramızdayız şu an. Şimdi yine şu yeşil ipimizi burada bırakıyoruz. Beyaz ipimizle e, bu sırayı böyle örüyoruz. Şu yeşil rengi de beyazla örüyoruz. Böyle sıra sonuna kadar bunu beyaz renkle örelim. on dördüncü sıramızdayız. Şimdi şu e, ördüğümüz ağacımızın tam tepesindeki ilmeğe yeşille başlıyoruz. Bakın elime yeşil ipliğimi doladım bu arada. Daha sonra devam ediyoruz. Yeşil ipimizi içten yürüterekten beyaz ipimizle örüyoruz. bir, üstünden alıyorum. iki, Altından alıyorum üç. Üstünden aldım dört. Altından aldım beş. Tam yine tepesine geldik bakın. Altıncıya yeşil. Bu sıramız böyle. Yani şu buraya yapmıştık. Şimdi tam şunun tepesine yapıyoruz ve e, ikisinin arasında iki, e, iki tane şey kalıyor. Şu arada yani ilmek kalıyor. Şu arada beş tane ilmeğimiz kalıyor. Şimdi yine iki, üç, dört, beş tane ördükten sonra şunun tam tepesinde bir tane yapacağız. Yani altıncı ilmeğe bir tane daha bundan yapıyoruz. İki sıra böyle devam edecek. Bu sıra bir, bir, bir sonraki sırada yani on beşinci sıramızı da e, bu şekilde ördükten sonra modelimiz bitiyor. Örgümü tamamladım. E, yeşil ipimi arkadan bağladım ve kestim. Şimdi ben beyaz ipimle devam edeceğim. Düz örgü olarak. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Böyle şöyle düz öreceğim. Bu şekilde e, devam edeceğim ta ki e, beremin boyu, yani bu kısmı şöyle mezurayla da göstereyim size. Şöyle on yedi on sekiz santim olana kadar öreceğim. Daha sonra e, kesme işlemine geçeceğiz. on yedi on sekiz santim kadar ördüm. İşaret belirleyicisi koydum. Kesme işlemi yapacağımız için karışmasın. Şimdi burada bir, iki ve üç tane ördükten sonra bir tane kesme yapıyoruz. Şu iki tane ilmeği şöyle birlikte alıyoruz, örüyoruz. Tekrar üç tane örüp bir tane yine kesiyoruz. Bu şekilde elimizde on iki on dört ilmek, yani şişimizde on iki on dört ilmek kalana kadar bu işlemi her sırada devam ettireceğiz. Daha sonra büzüp e, dikeceğiz, kapatacağız. Bitirdim. Şöyle son halini de sizinle paylaşmak istedim. E, şu tepesini de göstereyim. Bu şekilde. İsterseniz pompon yapabilirsiniz. Ben bunu bir e, erkek beresi olarak e, yaptığım için pompon yapmayacağım. Ama siz e, ço-, yani kız çocuğuna ya da e, bayana yapacaksanız, kadına yapacaksanız pompon yapabilirsiniz. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.